If we met at midnight at the willow tree, are you coming here with me to run?
Yaklaşık 500 watt gücündeki amfi devremizi bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar amfi devremizi çalıştıracağız. Çalıştırmak için de istersek de 24 volta kadar ayarlayabiliriz. 24 volta kadar ayarladığımızda yaklaşık 500 watt'a kadar güç alabiliriz. Şu anda benim fanım zayıf olduğu için ben 16 voltla besleyeceğim. Çünkü 24 voltta transistörümüz çok fazla ısınıyor. Evet, şurada eksi kablomuz var. Transistörümüzün orta ayağını bağlayacağız. Artıyı da hoparlörümüzden gelen artı kabloyu bağlayacağız. Evet, şurada cep telefonumuz var. Kulaklık jackımızı telefonumuza takacağız. Evet, taktık arkadaşlar. Hemen başlatıyoruz müziği. Evet, müziğimizi açtık. Hemen şuradan sesimizi yükseltiyoruz.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar çok fazla sesi var. Duyduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık 1800 watt gücündeki Sony marka hoparlörümüzü çok başarılı bir şekilde çalıştırıyor. Sadece iki tane transistörle bu kadar güzel kaliteli ses almak çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi çok güzel ve çok net ses veriyor. İnce sesleri alabilmesi için şöyle küçük bir hoparlör bağladım. Bu hoparlörümüzde şurada görmüş olduğunuz gibi 35 volt 10 mikrofaradlık küçük bir kondansatör bağladım. Hoparlörümüzü fazla yük gitmemiş oluyor. Duyduğunuz tıs seslerinde alabiliyoruz. Onu da gördüğünüz gibi paralel bir şekilde bağladım arkadaşlar. Şöyle bağlantılarını görüyorsunuz. O da direkt olarak amfimize bağlı. Evet, büyük transistörümüz biraz ısınıyor arkadaşlar. Onun için şöyle bir fan bağladım. Siz de fan bağlamayı ihmal etmeyin. Bu kadar büyük hoparlör bağlayacaksanız mutlaka fan bağlayın. Yoksa transistörünüz yanabilir. Çünkü alüminyum soğutucular çok fazla yeterli olmuyor. Gördüğünüz gibi 16 voltla besliyorum. Gayet de başarılı bir ses veriyor bize. Şimdi arkadaşlar bas kontrol müziğimiz var. Biz sadece 10 saniye dinleteceğim. Telif yememek için. Biliyorsunuz ki böyle amfi videolarında çok telif geliyor. İstediğimiz müziği çalamıyoruz. 10 saniyede olsa size dinleteceğim.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi hoparlörümüzün de gayet başarılı bir şekilde çaldığını duyabiliyoruz. Bu amfiyi arkadaşlar mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.